Merhabalar sevgili dostlarım, ben Serap Gök, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ultrasonik peeling cihazıyla lifting ve besleme, yani vitaminler, ampuller, serumlar nasıl verilir bunu paylaşacağım. Tabii ultrasonik peeling deyince hepimizin aklına peelingle cilt temizleme işlemi gelebilir. Fakat cihazın farklı fonksiyonları var. Daha öncesinde cildi e, temizleme, yani deep peeling, arındırma ile ilgili başka bir video hazırlamıştım aynı cihazda ve bu cihazla cildi nasıl besleriz, nasıl lifting yaparız da ilgili bir video hazırlayacağım demiştim. İşte o video bu video. Merak ediyorsanız gelin şimdi birlikte adımları izleyelim. Öncelikle biraz cihazımdan da bahsetmek istiyorum. Böyle küçük bir kutunun içerisinde geliyor. Cihazımız da zaten küçük, minnak bir cihaz. Her yerde kolaylıkla taşıyabiliriz. İçerisinde U S B kablosu var. Ve böyle de bir koruma kılıfının içerisine koymuşlar. Tatam. Evet, ultrasonik peeling temizleme cihazı olarak daha çok adını duyurmuş. Fakat diğer iki fonksiyonu daha var. Diğer iki fonksiyonu da lifting ve nutrition, yani hem cilde lifting etkisi yaratıyor, nutrition yani cildi de aynı zamanda besleme özelliği var. Şimdi ben daha öncesinde cildi temizleme ile arındırma ile ilgili bir video çekmiştim. Onu izlemek istiyorsanız dilerseniz aşağıya link olarak bırakacağım. İzlemek isterseniz oradan e, temizleme aşamalarını takip edebilirsiniz. Ama ben bugün sadece lifting ve e, besleme ile ilgili bir video e, hazırlayacağım. Tabii bakımlar her zaman temiz cilde yapılır. Ben öncesinde cildimi temizlemiştim. Yani şu an bakımlara hazır. Ve ultrasonik peeling cihazını cilde çalıştıracağım zaman mutlaka metal aksesuarlarınız varsa çıkartıyorsunuz. Kolye, küpe, takı, saat, her ne varsa bunları çıkartmak gerekiyor. Ben de küpelerimi çıkarttım. Şimdi bakıma hazır. Ürünlerimi de göstermek istiyorum. Böyle bir ampul anti-aging serumu. Fırça yüzümüze yaymak için. Böyle de bir şırınga. Bu şırıngayı da e, ampulden e, çekmemiz için rahatlıkla e, çekmemizi sağlayacak. iki mililitre alıyoruz. Tabii her zaman fazlası da zararlıdır. Yeterli miktarda almamız gerekiyor. iki mililitre çekiyorum. bir mililitre bir yarısına, bir mililitre de diğer yarısına yettirecek şekilde çalışacağım yüzüme. Yani bunu maske olarak süreceğim. Ondan sonra e, makineyle çalışacağım. Evet. Yüzüme yediriyorum. Yani fırçayla yayıyorum maske şeklinde. Tabii ben e, diğer yarısını, bir ml'im daha var. Diğer yarısını e, bu tarafı bitirdikten sonra süreceğim. Hemen cihazı bas, basılı tut ve Nutrigen besleme lifting etkisine getiriyorum. Evet, kırk beş derece açıda tutmamız gerekiyor. Yani şu şekilde değil, bu şekilde kırk beş derecelik bir açıda Hafif yavaş hareketle yukarıya doğru çekiyoruz ürünü. Sonra içten dışa doğru her zaman çekiyoruz cihazı. Kas yönüne doğru. Buradan alıyoruz. Göz çevremize getirmiyoruz. Burası benim sınırım oluyor. Alın bölgesi. Yaydığı o ses dalgalarıyla ürünün deri altına gitmesine yardımcı oluyor. Kan dolaşımını da hızlandırmış oluyor. Hücre metabolizmasını çalıştırıyor. O arada tabii çalışırken biz de anti-aging serumları, ampulleri çalışarak etkilerini daha fazla aktive etmiş oluyoruz bu cihazla. Evet, şimdi diğer yarısını çalışacağım. Tekrar bir tur daha atacağım. Evet, ürünün kuruduğunu hissediyorum cildimde. Yani birkaç tur atabilirsiniz. iki üç tur bunu yapabilirsiniz. Şimdi tonik sürüyorum. Tonikle de tamamen e, gözenekleri de e, kapatıp böyle tampon uygulayarak ürünün de içeride hapsolmasına yardımcı oluyorum. Hem de gözenekleri sıkılaştırmış oluyorum.
Tonikler her zaman e, yani pamukla evet temizleme e, amaçlı kullandığımızda e, mutlaka pamukla da hani yapıyoruz. Fakat toniğin cildimde tamamen kalmasını istediğim zaman da tampon e, uygulayarak yediriyorum. Evet, şimdi e, gündüz kremini sürüyorum. Dışarı çıkacaksanız da S P F'li e, güneş kremini sürebilirsiniz. Ben S P F'li güneş koruyucusunu sürdüm. Cildime yediriyorum. Ben çok beğendim. Yani cildimin şu an resmen beslendiğini hissediyorum. Zaten cildimiz, yani hücrelerimiz nemsiz ve susuz kaldığı zaman kırışıyoruz, buruşuyoruz. Ve ürünleri, bu anti-aging ürünleri gönderdiğimizde cildimiz e, neme doymuş oluyor düzenli bir şekilde kullandığımızda. Tabii bir cihaz yardımıyla da kullandığımızda bu tarz ürünlerin de etkisini daha fazla ortaya çıkartmış oluyoruz. O yüzden şimdi yani bir kere yapmayla da çok belki büyük sonuçlar bekle, beklemeyin. Yani hani şöyle söyleyeyim. Yani ben bir kere yaptım da hiçbir lifting etkisi görmedim demek bizim yani bu beklenti çok yüksek olmuş olur. Her zaman istikrarlı yapılan bakımlar sonuç gösterecektir. O yüzden hani bu ampulleri, serumları çok basit birkaç dakikanızı ayırarak ultrasonik peeling cihazıyla yedirdiğinizde cildinizin daha fazla beslendiğini hissetmiş olacaksınız. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz yorumlarda lütfen e, düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni bir videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.